Peki sen ne düşünüyorsun bu konuda Süsen? Arkadaşlar yarın Cumhuriyet dönemi roman örneklerinden birini çalışarak gelin.
Hocam bir şey rica edebilir miyim?
Tabii söyle canım.
Biz ilk dönem yoktuk ya, acaba biten konuların notlarını almamız mümkün mü?
Olur tabii. Sen okul çıkışı öğretmen odasına gel. Ben hem notları vereyim hem birlikte üzerinden geçelim.
Tamam, süper oldu. Teşekkür ederim.
Gelmiyor musun bir tanem? Hadi çıkalım.
Aşkım ben bir tuvalete uğrayacağım ya.
İyi tamam, kantindeyim ben.
Tamam, geleceğim.
Hayır yani taktı bana, anladın mı? Taktı yani. Kaç kere sordu aynı şeyi ya.
Suzi. Bir bekleyin. Talih sen bir kapıya baksana.
Ne yapıyorsun?
Biraz eğleneceğiz ya. Nasıl? O ne? Aybik'in günlüğü.
Şaka yapıyorsun. E hadi gel okuyalım.
Gençler. Şimdi bunları dörde böleriz. Bir güzel doyarız. Bak çayımız da var. Hadi bakalım.
Kadir abinin yanına gitseydik ya.
Her gün gitmeyelim diye düşündük. Şimdi laf maf bir şey söylerler abime. Gerek yok.
Aa, gel Dürperella.
Kızlar, ne haber?
<coughs> Ataman Koleji. Sizlere inanılmaz bir dedikodum var. Herkes buraya gelebilir mi acaba? Gelin, gelin, gelin. Çabuk. Bu yılın dedikodusu. Çok net. Hazırsanız başlıyorum.
Nasıl ya?
Benim defterim o çantamdan almışsın.
Aa, Aybikeciğim.
Tamam.
Ver şunu bana lan.
Önce bir dinleyelim değil mi?
Ver şunu ya bıraksana ne yapıyorsun? Bırak sen de ya bırak beni ya ver şunu.
Aybike'nin günlüğü.
Harika ver şunu.
Peşinden gidecek cesaretin varsa hayallerin gerçek olabilir. Bir ünlem, üç kalp.
Harika ne saçmalıyorsun sen? Ver şunu bana ya. Kes sesini.
Arkadaşlar, bu Ezgi'nin hayali neymiş biliyor musunuz?
Ya sus! Sus söyleme sus!
Marka çanta.
Söyleme ya söyleme dedim ya uf!
Sessizlik! Oraya da geleceğim. Sonunda ait olduğum yere geldim. Ataman Koleji resmen elit hava sahası. Muhteşem. Ay muhteşem.
Kıyamam. Kendini elit sanıyor.
Tamam harika ver şunu bana hadi yeter. Ver şunu ya bırak artık ver şunu. Çekmeyin niye çekiyorsunuz?
Kesin lan sesinizi. Harika. Ver şu defteri hadi.
Aa, Melisa çok tatlı. Doruk ve Berk çok yakışıklı. Ama ben Berk'i daha çok beğeniyorum.
Sağ ol bebeğim ya.
Ama keşke Doruk'un kuklası olmasa.
Yeter harika. Ya aptal ver şunu bana yeter diyorum yeter ver şunu.
Harika, inanılmaz biri.
Ver şu defteri.
Açıkçası onu çok beğeniyorum. Keşke onun gibi olabilsem.
Eğlendiğin yeter. Ver harika.
Ne? Herkes işine baksın. Benimle gel. Hayır yani dünyanın en saçma olayı falan olabilir ben size söyleyeyim. Kızlar, beni yemekhanede bekleyin.
Yemekhane kapalıdır ki bu saatte.
Dediğimi yapın. 17 arası. <laughs> Birinin enerjisi falan. Şey yapacaklar. Hayır dilek dileyince oluyor. O tokatı attım bana. Dedim ki bu kız benim arkadaşım olacak hissediyorum yani biliyorum. Aa, ay kızlar merhaba. Buradalarmış kızlar da.
İkimiz yalnız olacağız sanıyordum.
Aa, ama biz yabancı sayılmayız ki artık Aybik'cim.
Biz bence yarın konuşalım. Buranın havası beni biraz bastı da.
Aa, Aybekciğim lütfen özür dileyeceğim diyorum ama. Gel bakayım şöyle.
Bırak şu kolumu. Çekiştirme. Ya ne yapıyorsun ya? Ya nereye götürüyorsun kızım beni, bıraksana.
Aybikeciğim şimdi asiliği sevmiyorum lütfen.
Canımı acıtıyorsun harika, bırak kolumu.
Gel bakayım. Bak şuraya gideceğiz barışmamıza.
Bırak beni.
Aybike gel bakayım sen şuraya bakayım.
Ya nereye götürüyorsunuz?
Yürü bakayım buraya gideceksin.
Ya nereye götürüyorsunuz beni?
Ağlama ağlama artık kocaman kız oldun.
Eve gitmek istiyorum ben ya. Aslıcığım! Bırak kolumu, çekil. Ne yapacaksın bana?
Aybikeciğim, insanın ezikliği, aptallığı böyle herkesin içinde suratına vurulmaz. Haklısın yani ben olsam ben de sinirlenirim.
Niye inandım ki sana ben? Gerizekalı. Çekil sen de gideceğim ya.
Aa, bir dakika. Bir dakika. Aybikeciğim sen benimle başa çıkamazsın. Zararlı çıkarsın.
Saçmalama, ne yapıyorsun ya? Aç şu kapıyı harika. Ya kızım psikopat mısın sen, manyak mısın? Ya açsana kapıyı harika, saçmalama. Of, burası çok soğuk harika. Ya burada mı kalacağım ben harika, burası çok soğuk, aç şu kapıyı. Orada mısın harika? Sesimi duyan var mı?